Bizim 2008'de var.
Tabii yani orada
Benim sana attığım videoların içinde var öyle birkaç video.
var değil mi?
Ay, geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Elinizi sıkıca bir yumruk yapalım. Derin nefes alın. Elinizi açabilirsiniz. Derin nefes alın. Tekrar geçmiş.
Sağlık Bakanlığı'na bağlı aile hekimliği sistemi 2005 yılında Düzce'nin pilot il olarak seçilmesiyle başlamış. Kastamonu ilimize 2008 yılında faaliyete geçmiştir. Şu an Kastamonu ilimizde 53 tane aile sağlığı merkezi, 124 tane aile hekimimizle birlikte birinci basamak sağlık hizmeti olarak aktif hizmet vermekteyiz. Aile hekimliği sistemi kurulması amacıyla aslında coğrafi bölgelerdeki farklılıkları azaltmak, koruyucu hekimliğin öne çıkarılmasını sağlamak, tedavi edici hizmetlerle birlikte insanlarımıza daha uygun şartlarda hizmet verilmesi amacıyla aktive edilmiştir. Aile hekimi kendi sorumluluğu altındaki bireyleri bir hastalık çerçevesinde değil, bütüncül bir yaklaşımla riskler, sağlık koşulları, psikososyal çevresi, mevcut kronik hastalıklarıyla birlikte aslında bir bütün olarak değerlendirir. Aile hekimi kişinin kendisinden sonra sağlık problemlerini bilen aslında ikinci kişidir. Sorumluluğu altındaki kişilerin hastalıklarından korunması için gerekli tedbirleri de alır. Burada amacımız aslında hasta olmasından çok koruyucu hekimlik olarak neler yapabileceğine dair düşüncelerdir. Çözümü uzmanlık ya da özel donanım gerektiren sağlık problemlerinde danışmanlık hizmetleriyle de diğer uzman hekimlere, diş hekimlerine ya da ikinci, üçüncü basamak sağlık kuruluşlarına yönlendirir. Dolayısıyla aile hekimliğine kayıtlı kişiler aynı zamanda sağlık danışmanı olarak onlara yol gösterir. Bu açıdan aile hekimleri bireylerin, hizmet sunucuların zaman kaybına yol açacak yanlış yönlendirmeleri, düzensizlikleri, gereksiz sağlık harcamalarını da önleyici etkiye sahiptir. Bu sebeple ikinci basamaktaki gereksiz yığılmaları da engellemektedir. Bu konuda ilimizde mesela son 6 ayda sadece aile hekimliklerine başvuran 800 bin hasta olmuştur. Bunlardan kanser taramaları olarak şöyle bilgiler verebiliriz. Bildiğiniz gibi aile hekimlikleri tarafından hem serviks kanseri, hem kolon kanseri, hem de meme kanseri taramaları yapılmaktadır. İlimizde son 6 ayda 3400 kişiyi biz meme kanseri olarak taramışız. Bu taramalarda 245'e yakın hastada riskli bir durumla karşılaşmışız ve bunlardan 13 tanesi hiçbir tanısı olmamasına rağmen yapılan mamografi taramalarıyla aslında erken tanıya Bulaşmışlar ve bu sayede erken tanı sayesinde şu an tedavileri başlamış durumda. Bakın aynı durumu Gayta'da gizli kan tahlili alarak aslında kolon kanseri açısından da böyle bir durumla karşılaştık. İlimizde son 6 ayda 8 tane hastayı sadece aile hekimlerinden tarama nedeniyle aslında bulunmuş durumdadır. 8 kişiye bu sayede erken teşhis konmuş durumda. Aynı durum serviks kanseri yani rahim ağzı kanserinde de var. Bu kişileri taramamız sayesinde 9 kişinin şu an bu 6 ayda sadece 9 kişinin erken tanısına vesile olmuş durumdayız. Amacımız şu değil aslında. Biz aile hekimliklerini hasta olduğunda gidilen yerler olarak görmüyoruz. Burada amacımız aile hekimliklerinin aslında bir sağlık danışmanı olduğu ve koruyucu sağlık hekimlerinin de bu konuda devreye girmesidir. Buradaki amaçlanan. Bunu da elimizde hem yaptığımız kanser taramalarıyla hem sağlık danışmanlığıyla sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü aile hekimlikleri aslında kişilerin ulaşabileceği en yakın sağlık kuruluşlarıdır. Olay sadece hastalık değil, burada bütünleşik bir sağlık sisteminden bahsediyoruz. Biz koruyucu hekimliğin en az sağlık kadar önemli olduğunu, hasta olmamak açısından neler yapabileceğimizi aile sağlığı merkezlerinde verdiğimizi düşünüyoruz. Bu konuda aslında amacımız tüm kişilerin hasta olmadan aile sağlıklarından tanışmaları, aile sağlığı merkezlerini ziyaret etmeleri ve orada yapılan tıbbi tedavi ve teşhis harici desteklerden de yararlanmalarını istiyoruz.
65, 25 yılda bir. 69. Buyurun.
Kolay gelsin hocam.
Hoş geldiniz Tuncay Bey. Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz. Hastalığımız var. Size başvurmaya geldik.
Allah iyilik versin.
Yani yemek yerken yutamıyorum yemekleri. Onun dışında öksürük benzeri şeyler yok. Hafif bir ateş benzeri şeyler var. Yani geceleri rahatsız oluyorum.
Ölçtünüz mü ateşinizi?
Yani ateş ölçmedik. Ölçtük desem bir kırgınlık var yani.
Hissediyorsun, ateşin Biraz şöyle kaldıralım. Abim kocaman. Teşekkür ederim. Güzel oldu biraz. Öyle mi?
Hafif, hafif.
Tamam. Bakalım. Ateşiniz şu an normal. Bir de şöyle boğazınızı kontrol edelim. Biraz öne doğru. Geniz akıntınız, balgam, bir şikayetiniz var mı?
Yok hocam.
Aile hekimi kişiye yönelik koruyucu sağlık hizmetleri ve birinci basamak teşhis, tedavi ve rehabilite edici sağlık hizmetlerini tüm bireyleri kapsayacak şekilde veren aile hekimi uzmanları ve bakanlığın öngördüğü eğitimleri alan uzman tabip ve tabiplerdir. Aile hekimleri aile sağlığı merkezlerinde başta da söylemiş olduğum gibi koruyucu sağlık hizmetlerini ön planda yapmaktayız. Aile sağlığı çalışanlarıyla beraber bir ekip ruhu içinde birinci basamak sağlık hizmetleri, tabii ki poliklinik hizmetleri, tedavi ve teşhis yanında bizim en önemli sağlığın sürdürülebilirliğini sağlamak aslında. Bunun için de toplumu ve bireyi bir takım risklerden korumak. Yaş, cinsiyet ve hastalıklara göre, toplumlara göre belirlenen bir takım izlemler ve taramalarla yapıyoruz. Bunlar genelde ve daha sıklıkla yaptığımız anne çocuk izlemleri, aile planlaması, kanser taramaları, onun dışında kronik hastalık yönetimi ve bunlar gibi erişkin çağı, ergenlik çağı izlemleri, gebe, lahusa ve birçok yardımcı sağlık personelimizle beraber aile sağlığı merkezinde yapmaktayız. Dediğim gibi periyodik sağlık hizmeti aslında neden önemli aile sağlığı merkezinde? Bunlar bizim yaptığımız izlemler belli yaş aralıklarında belli kişilere ve hastalık potansiyeli olabilecek kişilere yapılıyor. Yani sağlıklı halini devam ettirebilmek asıl amacımız. Hastalık oluşmadan onu önleyebilmek, riski ortadan kaldırabilmek birinci basamağın asıl görevi diyebiliriz. Vatandaşlarımız bağlı bulundukları bölgede sadece kendi aile hekimlerinden hizmet alabiliyorlar. Sadece izin ve benzeri durumlarında vekaleten bakan aile hekimlerinden acil tabii ki dışı durumlarda hizmet alabilirler. Onun dışında kısa süreliğine başka bölgelerde bulunan vatandaşlarımız misafir olarak da aile sağlığı merkezlerinden hizmet alabilmekteler. Vatandaşlarımız aile hekimi tercihlerini özgür olarak değiştirebilmekteler. E-nabız üzerinden aile hekimlerini tercih edebiliyorlar. Ya da toplum sağlığı merkezinden dilekçeyle ya da geçmek istedikleri hekimden dilekçeyle kayıtlarını alabiliyorlar. Yeni doğan döneminde ise otomatik olarak sistem aile hekimleri kaydını yapıyor. Biz birinci basamak sağlık hizmeti sunucuları olarak, yani aile hekimleri olarak öncelikle vatandaşımızın sağlığının sürdürülebilir olması, hastalık öncesinde kişilerle temas kurarak, onlara ulaşarak, onların bize ulaşmasıyla öncelikle hastalığın önüne geçmek. Ana amacımız bu. Ama tabii ki bir takım rahatsızlıklardan ötürü öncelikle hastalar bizim polikliniğimize başvurup bizim burada yaptığımız teşhisler ve tedavilerle, belki tetkiklerle, sonrasında belki gerekirse ikinci basamak sağlık kurumlarına yönlendirme şeklinde asıl bu sağlık sisteminin ve sevk zincirinin devam etmesini istiyoruz. Böyle olursa eğer birinci basamakta aslında birçok vatandaşımızın sağlıkla ilgili birçok problemi çözülmüş olacak. Ama gerekli hallerde tabii ki ikinci basamak ve üçüncü basamak hastalarımızı sevk ediyoruz. Böylelikle hem ikinci basamak hem üçüncü basamaktan hizmet almaya çalışan vatandaşların da bu kurumda çalışan doktorların da hem iş yükü hem ulaşılabilir olması daha kolay olacak. O yüzden öncelikle aile hekiminize başvurun, aile hekiminizi tanıyın, onunla mutlaka görüşün, onun fikirlerini alın ve onun rehberliğinde sağlıkla ilgili konuları çözmeye çalışın.
Işık da çok iyi değil sanki.
O doğal oldu hayatım.